2 4000.
Herkese selamun aleyküm.
En başta.
Bugün sizlerle birlikte videodayız. Yanımda Oyun Dünyası kanalının sahibinin arkadaşı Muhammed arkadaşım var. Kanka ne yapıyorsun?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Bugün yanımda tam tamına 3 kişiyle Mr. Meat oynuyoruz. Daha fazla oyun videosu için like atıp abone olmayı unutmayınız. Bu aralarda abone alma sayımız, like alma sayımız artıyor. Yorum gelme falan. Evet, şimdi başladık oyunumuza. Bakalım hard modda bu sefer bitirebilecek miyiz? Geçen bitiremedik. Bir dakika sesini kısalım. Şimdi
İlk önce camı bir kıracağız silahla.
evet, onu biliyor takipçiler. Oyunu Ghost modda bitirdiğimde zaten görebilirsiniz. Bakalım.
Ha geldi.
Merhaba kankam. Var ya, ben bundan ne çektim ne? Yani öyle müle değil.
Arkandan yine gel.
Evet, geliyor. Shotgun'ı alalım şöyle. Bu arada bu camide çektiğim ilk videom. Bu yüzden Allah like atıp abone olanları cennete götürsün inşallah. Eğer ki bu videoya da 100 like gelirse Minecraft Osmanlısı'nın yeni bölümleri gelecek.
Şimdi ne yap? Aga şimdi ne yapman lazım?
Hoppa.
Böyle onu sıktıracağım mı?
Şimdi ne yapacağız? Bir dakika abi. Evet, devam edelim. Şimdi
Şimdi yapmamız gereken ne?
aha gelir. Yakalayamaz ki. <laughs> Evet. Şimdi abi. Ya nerede? Adam yok.
Aga iğrenç.
Evet, şimdi sevgili dostlar, buradayız. Aha. Bakalım Mr. Meat nerede? Şimdi arkadaşlar oyunu Oyun Dünyası kanalının sahibine vereceğiz. O oynayacak. Kanka al. Heyecanlı mısın?
Evet ya.
Videoda oynuyorsun. Uzun zamandır da zaten.
Biliyorum.
Aga biz silahı niye geri aldık? Zaten mermisi yok.
Aynen lan. Niye geri aldık ki? Herhalde ses çıkartı.
Ama şimdi atmayalım, sese gelir.
Aynen öyle.
Şimdi arkadaşımı kurtaracağız.
Evet Allah. Niye atıyorsun oğlum?
Hem de fırlattı.
Adam atmadı, bildiğin Amerika'yı fırlattı. Gerçi burası zaten Amerika oynadığımız yer.
Nerede acaba?
Mutfakta bir tane pense bulmuştuk. Yine olabilir.
Oy!
Oğlum dibimdeymiş adam, bak şurada.
Çok yanına gelme yoksa seni yakalar. Şu an arkanda.
Doğru diyorsun.
Ha burada burada.
Tamam.
Şurada gitti ileri.
Bir kere böyle bir hatayı yapmıştık.
Aynen öyle. Kendi başımıza oynarken yapmıştık bunu.
Şu an gitmekte.
Şu an gidiyor.
Tamam, mutfağa rahatça girebiliriz.
Bak ilk defa hard modda bu kadar ilerleyebildik. Bu da bir başarıdır.
Şimdi dolaplara, çekmecelere bak. Şu an orada.
Şimdi mutfağa git, mutfağa. Mutfak. Mutfak nedir Allah Allah? Ah kafam. Ne saçma bir kelime.
Ay korkuyorum şu an.
Korkma korkma. Korkunun ecele faydası yoktur. Türk dediğin ya korkar ya yok pardon.
Aga sen ne aldın eline?
Yeşil anahtar.
Ananı.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe.
Aa, kafana dikkat et.
Aa.
Aga bana versene be, ben buradan rahatça kaçayım.
Dur dur ben kaçayım ilk önce. Kalp emojisini alırken sen şey yap.
Ben. Oğlum ben kapıyı açacaktım.
Kapıyı mı açacak diye.
Neyse aç hadi aç. Git git.
İnşallah
Aga domuzu baga soksana.
sokamam. Kaç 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 kaç. Oh tamam, güzel güzel. Tamam. Safet al kanka.
Şimdi ne yapacağım? Aa, anahtar da gitmiş.
Şimdi yapman gerek.
Aa, anahtar içeride kaldı.
O yüzden kalp tahta şekli var yani, onu alacağım. Arkadan da uğultu geliyorsa camideki Kur'an kursuna gidiyorum ben, ondandır.
Hani alamıyorum.
Anahtar var.
Hayır kanka. Kalp şeklindeki tahtayı alıp buraya takacaksın.
Aa, o nerede?
Domuzun samanlığında.
Domuzun oradan ayır. Ses çıkaracağız, domuz oraya gelir.
Oğlum domuz böyle sese duyarlı değil ki. Bizi gördüğünde bir tek kovalamaya başlıyor.
Aa.
Ha şu an.
Oradan bizi göremez herhalde.
Evet oğlum, görse zaten helal olsun valla. Şimdi ise şuradan gidelim. Allah.
Oo, sıkıntılı.
Samanlığı orada. Şu an bırakmış da boş.
Hayır oğlum geri gidiyor ya. Ne yapacağız?
Onu bir yol bular. Şu çatıya çık, oradan çık.
Eyvah! Şimdi ayvayı yedik işte.
Ayvayı değil elmayı yiyelim.
Zaten yemiş.
<laughs> Ne güzel. Allah Allah, çok komik. Ha ha ha, çok güldük ha.
Elma değil armutu yedik.
Şimdi.
Şimdi bak ilk defa bu kadar ilerleyebildik.
Aha, şimdi domuzu çağıracağız.
Dökelim. Aha kıracak.
Direkt kalp emojiyi almaya gidelim.
Aynen şu an burada. Aslında ölmek iyi geldi. Nerede şu an?
Ay ay.
Kaç kaç. Oh, tamam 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 tamam.
Evet başardık.
İşte bulduk.
Yes be.
Warden Heart. Akina score.
Şimdi bakalım domuz bizi görmeyi. Allah görmemiş.
Şimdi o kapıya doğru gidelim.
Oradan açalım.
Kaçtık aga. Başardık aga.
Yes be.
Başardık.
Ve ilk defa bu kadar ilerliyor.
Oğlum sizden öğreniyorum bunları.
Şimdi gidelim ve
Şimdi ise devam edelim. Evet.
evet.
Evet. Şimdi şuradan inelim. Allah.
Evet, kapıyı açtık. Biz ilerledik arkadaşlar. Çok bir şey kaçırmadınız. Şimdi taşı aldık. Kıracağız onu.
Taş değil, taş değil bu takoz.
Ne o? Takoz. Ha, takoz.
Ya kafama hep et yağıyor.
Bu etler o insan eti.
Yok oğlum, bildiğin kurban var ya, kurban eti bunlar.
Ha, ama
Kurban mı?
Ona rağmen Hristiyan.
Mr. Meat şeydi değil mi? Kasap.
Yok kankacım, marangoz. Tövbe tövbe.
Aga masayı atarsan ses çıkar değil mi ya?
Çıkar çıkar.
O zaman takoz elimizde kalsın.
Dur onu bir çağıralım, en azından nereye gittiğini görelim.
Gelirsek kafası.
Aynen.
Onu takip edelim.
Kapat kapıyı.
Lan niye alınmıyor?
ProTürkGamer, onu takip edelim.
Aha geldi.
Bir dakika. Aa, bizi görmedi gerizekalı. <laughs> Neyse. Evet. Başka bir gerizden geldi o ses, merak etmeyin. Şimdi.
Şimdi onu takip edelim. Bakalım nereye gidiyor.
Dur gelecek.
Aha gördü.
Aa, geliyor.
Hoppa kaç. <laughs> Gerizekalı.
Maymun.
Aga bu kadar oyun yeter artık, çıkalım. Şu an attığımız için bizi bir daha göremez. Yani ses çıkarmanıza gerek yok.
Aynen. Al kanka. Oyun dünyasına verdim. Bu kardeşimiz hem Granny hem Minecraft videoları çekiyor.
Kayıt devam ediyor.
Şimdi abi şu anda 9. dakikadayız. 8 gibi gözükse de aslında.
Ya oğlum o nasıl geldi ya?
Ulan ilk defa burada ölen birisi olduk. Vallahi inanılmaz ha.
Ya cesetlerin yanında öldük.
Ceset değil lan bu, koyun kurbanı var ya, domuz da kesmiş olabilir.
Evet, Game Over'a
Evet arkadaşlar, bakın sizlerle birlikte.
Evet.
Evet. Aa aga arkadaşlarımıza bir baga sokmayı göstersene şu kutuyu.
Ha evet. Bir dakika. He, he. <laughs>
Gördünüz mü arkadaşlar, baga soktuk oyunu.
Aynen lan.
Şu an arkada.
Kepleri'nin öyle bir şey getirdi. Aa bakın kutu işte orada.
Hareket etti.
Neyse ki tuvalet kabini açık olduğu için oradan kolayca
Kemal hareket etti. Ağzını hareket etti.
Rahatça devam edebiliriz.
gidebiliriz. Aynen öyle.
Düşünsene bir de kapanıyormuş.
Bu tam olarak neydi?
Ben bilmiyorum.
Aa, günlük. The nice science told me something that's really terrible. He said that my father doesn't treat me well. He says that I have the brave and courage to tell the truth.
Laboratory.
I don't know what he's talking about. Is my father a liar? Doesn't he love me? Tomorrow he'll go to the barn and sneak the laboratory down the well, but I want to.
Laboratuvara git.
Tam bitiremedim.
Laboratuvara.
Laboratuvarda bir şey mi var dedi. Aga niye aldın topu?
Oğlum lazım. Şimdi o takozu laboratuvar tarzı bir yer var ya, oraya götüreceğim.
Takosu nereye götüreceğim? Ya oğlum ya.
Kaç kaç.
Aç oğlum.
O Granny oynayan dayılar.
Granny oynamıyoruz.
Mr. Meat. Oy kaçtı.
Dondur.
Evet.
Şimdi dur dur.
Tamam
Saat. Aa, anahtar buradaydı.
Evet.
Anahtarı geri alsak mı?
Aynı başlan.
Lan niye attın? Burada kullanacaktın takozu.
Yemin et. Adam şimdi geldi.
Aferin, git çıkma. Şu an gelecek.
Oğlum.
Aynen öyle.
Aa, tüfek de orada.
10 dakika 10 dakikadır buradayız. Mr. Meat gidiyor şu an arkadaşlar.
Aynen öyle.
Sese gidiyor, dur. Çok yakınlaşma.
Bok gidiyor.
Doğru dersin.
Gidip onu almamız lazım.
Şimdi dur takozu alayım, geri kalan iş sende. Şimdi abi takozu şuradan alalım. İçeri girelim. Şimdi kanka takozu şu mavi şey görüyor musun noktanın olduğu? Orada kıracaksın, içinden anahtar çıkacak. Babahtar çıkacak yani. Bas ele. İşte mavi bir şey.
Lan oğlum. Lan oğlum ya. Oğlum ya.
Tüh, oyun bitti.
Neyse en azından fazla ilerledik. Bu da bir şeydir.
Mutsuz son.
<laughs> Evet, mutsuz.
Evet arkadaşlar, bugün bayağı bir ilerleme kaydettik.
Make my day boy.
10 dakikadır oynuyoruz arkadaşlar.
I don't watch later on the squad.
Ya bu pis hayvana yem olduk ya.
Harbi lan ya. Bak bak hala iyi.
Evet.
Oğlum öldü öldü zaten öldü. Daha ne istiyor?
Oğlum.
Alo. Lan oyun bug'a girdi.
Ana baga girdi daha.
Böyle mi bitireceğiz yani videoyu? Neyse. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Daha fazlası için like atıp abone olmayı unutmayın. <laughs> Görüşürüz. Aynı zamanda Oyun Dünyası adındaki kanalımıza, yani işte kardeşimizin kanalımıza abone olup like atıp bildirimlerini açmayı unutmayın. Hem bu kardeşimizi hem beni çok mutlu edersiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.